Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kitaplarımı göstereceğim. Arkadaşlar, size öneriler yapacağım bu kitaplardan. İlk önce bundan başlıyorum. Yalvaç Ural arkadaşlar. Küçük Ayı ile Ahlak Ağacı. Resimleyen Fedden Oral arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Böyle şu an çok tatlı arkadaşlar. Ve böyle bir kitap işte böyle böyle. Tamam arkadaşlar, şimdi başka bir kitabımıza geçiyoruz. Bu kitap arkadaşlar. Yavru Ahtapot Olmak Çok Zor. Yazan Sara Şahin Kanat arkadaşlar. Resimleyen Feriden Oral. Yine aynısı arkadaşlar bunun. Çünkü arkadaşlar bunların ikisi de böyle şey olduğu için 20. baskıymış. Böyle bir kitap arkadaşlar. Böyle. Çok güzel bir kitap. Ben bunu okudum. Hepsini okudum arkadaşlar. Arkadaşlar en iyi kardeş benim kardeşim. Arkadaşlar gerçekten bunu çok seviyorum. Bu kitap bayıldım. En sevdiğim hayvan da bunlardan bu filcik. Burada başlıyor arkadaşlar. Böyle gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kitap. En sevdiğim kitap aralarından bu kitap. Karlar Kraliçesi arkadaşlar. İçinde Karlar Kraliçesi var. Size gösterebilirim. Hatta burada bakın. Çok güzel bir kız. Ama kötü kalpler arkadaşlar. Işıklı Doğum Günü Deniz Şahin. Orman Dostları Masal Dizisi. Arkadaşlar. Sorular var içinde arkadaşlar. Birinci soru. ikinci soru. Kaç tane soru var? İki tane soru varmış arkadaşlar. Arkadaşlar hatta bakın arkasında da sorular var. Bazı soruları cevaplamışım ben. El yazısıyla hem de. Ezop masalları, yiyecek beğenmeyen balıkçıl kuşu arkadaşlar. Arkadaşlık değerler eğitimi. Arkadaşlar bakın burada balık var. Hiçbir balığı beğenmiyor. Bunda iki tane şey var arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi de bu. Arkadaşlar şimdi Uçuç Böceği Masal serisi 10. 10 yazıyor arkadaşlar şurada. Birkaç mavi balık. Zambak. Arkadaşlar bu el yazısı arkadaşlar. Ben el yazısı okumayı bildiğim için arkadaşlar bakın böyle el yazısı. Şimdi bunu da koyduk. Ben el yazısı okumayı biliyorum arkadaşlar. Sorun etmeyin bunu. Koray Avcı Çakmak. Küçük Zürafa. Değerler Eğitim Serisi. 1 yazıyor. Üçüncü basılmış arkadaşlar. Resimleyen Mehmet Akif Karnar.
Arkadaşlar böyle burada bir ismi tanıdık geldi mi arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy Atatürk. Atatürk değil mi? <laughs> Marşını yazan. Arkadaşlar pardon, karıştırdım biraz. Arkadaşlar böyle bir kitap. Böyle zürafacık uçmaya çalışıyor. Bunu da okudum. <laughs> Pastacı maymun arkadaşlar. Resim tuttum. 7 Yaş Orman Masalları dizisi. Yazan Yusuf Asal, çizen Gökhan Kalafat. Kalafat mıydı? Kalafat. Arkadaşlar böyle uzun yazıları var arkadaşlar biraz daha. O yüzden ben bunu okuyorum ama okudum bile. Arkadaşlar herkeste olan bir kitap, Kırmızı Başlıklı Kız. En güzel masallar, evet en güzel masallar. Bunun Rapunzel'i de var bizim okulda arkadaşlarım. Böyle bir kitap. Çok seviyorum bunu arkadaşlar. Kesinlikle almalısınız bu kitaptan. Kesinlikle. Hepsini almalısınız arkadaşlar. Para, para tutuyor diye üzülmeyin. Paranız alır. Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için herkese çok teşekkürler ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.